Var ya yapamayız bak. Lan sayıyı biz mi azaltıyoruz?
Aynen.
Fury ne yaptı?
Fury alanda. Abi şey ya.
Oğlum var ya bizim sayımız az olsa neler olacağını ben çok iyi biliyorum da. Şu an böyle zıplamalar yani. Neredeyse sona kalan herkes zıplıyor bak. Şurada iki kişi kalsak.
Aa araca kim sıktı o kadar ya? Abi Fury o kadar iyi değil.
Ama alandalar şu an.
Buggy.
Biz sağ alttan da önce sağ oynayalım. Mecbur.
Abi şurada zıplıyorlar.
Ama olmaz ya kardeşim olmaz.
Kıramalı.
Baksana bak. Orada adam var burada şimdi şey olacak. Kardeşim yapma yapma bak. Ha neyse onu uyandırıyor. Bence şu an çok öfkeliler, bana saldıracak hepsi. Neyse kurtardım sizi. Kardeşim kusura bakmayın. <laughs> Allah bak şu an olmaz.
Ev 3 abi o zaman.
Evet. Ev 3. Musab yağma sandığından görebilirsin. AVM'nin lootlar orada haberin olsun. Alt kat.
Ersin abi o kadar yaklaşmasın.
Kardeş adamlar orayı
Lan bombayı siz mi attınız?
Vuralım mı?
Vurma abi vurma. Arkamda dur sen yanımda görseler beni şey yapmasınlar.
Bak adam hopluyor.
Aynen geliyorlar.
Marked a location.
Gördün mü? Herkes hopluyor orada.
Gel bana gel beni kaldır. Kalk da gel ya vurmazlar gel. Ah işte bunlara yaptım.
Hani vurmazlardı? Ne diyor?
Ersin. Ersin.
Hani vurmazdı?
Ersin şey.
Ersin.
Ersin.
Abi bizi niye vurdun abi?
Hep annemin yüzünden hep.
Ya beni görmeleri olanak zorla. Tutuyorsun ekrana niye dokunuyorsun ya?
Abi bizi niye vurdun?
Ya dokunuyorsun ateş ediyor işte. Bende değil şu an o.
21 leş yapmış görüyor musun?
He?
21 leş yapmış.
Ya Ersin. Lan geri. Evet. Ne kadar anne yemiş bir şeymiş gibi var ya.
Ne diyeyim ben şimdi Mevlüt? O da
Abi 21 leş yapmış görüyor musun?
aynen Selçuklu abim. Tanju ya işte. Zıpladık yine öldürdüler ha. Biz ne yapalım? Bilmiyorum valla.
Abi 22 leş yapmış görüyor musun?
Abi yayın Ersin'in yayın izleyen var mıydı? Bize bir şey dediler mi abi? İsa abi izliyor muydun abi? Bende de 7 leş vardı. Mevlüt beni yabana mı atıyorsun yani? <laughs>
Yok abi seni yabana atmam da. <laughs> Sen beni kaldır dedin ya.
Abi zaten 5
Beni kaldır demeyince ben onu vururdum orada.
vururduk da abi işte.
Sen dedin ya Türkiye temsil ediyor şöyle böyle deyince salıvırdım.
Türkiye temsil ediyor abi sonuçta. Kim var abi başka? Ersin var.
Evet.
Önüne geçtiler gerçi bugün de. Evet chat siz söyleyin bakayım ben ne diyeyim şimdi. Ersin niye böyle yaptı? Ben de bilmiyorum abi. Abisi zıpladım yani. Onun yayın izleyen var mıydı ki? Şu Mehmet Yılmaz benimle vs atmak istiyormuş. Dur şuna bir vs atayım bakayım. Mehmet geliyor mu?
Böyle olunca insanın morali bozuluyor ya. Adam çok diyor.
Abi sen puan eksi almadın zaten, doğru mu?
He? Yok eksi Yok eksi almadım.
Eksi almadın zaten değil mi?
Üçüncü oldum zaten mi? Bileydim orayı temizlerdim ben ya, orada adam olduğunu bileydim. Öbür tarafta zıpladılar büyük ihtimalle adamlar onlar dedim, ben bıraktım yani. Anladın mı? O kulübeye geçer orayı temizlerdim. Orayı da temizlerdim.
Evet.
ID'mi atayım abi sana. Yazayım. Ekle bakayım da seninle bir vs atalım bakalım Mehmet. Free anon demiş. Free'lere gıcık oldum abi. Adam çok diyoruz oyunda. 7 kişi vardı. Sizi vurdum da diyor. 7 kişi yoktu abi. 9 kişi vardı.
Benim klavyen çok değişik.
Allah'ım yarabbim. Ben de öyle yazdım.
Mehmet bu sen